Sayın veliler, okulumuz 4A sınıfı veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi sırayla gelip çocuklarınızın durumunu benden öğrenebilirsiniz. Evet, siz buyurun önce.
Hocam, ben Hatice'nin annesiyim.
Demek siz Hatice'nin annesisiniz he? Kızınız derslerde çok konuşuyor efendim.
Ah ah hocam, siz bir de babasını görseniz. Evlendiğim günden beri susmak bilmedi. Su motoru gibi maşallah.
Merhaba hocam, ben Ceylin'in annesiyim.
Haşı kopyacı Ceylin. Kızınız derslerde çok kopya çekiyor.
Ama nereden biliyorsunuz hocam? Belki arkadaşı bizimkisinden kopya çekiyordur.
Mümkün değil. Ahmet sorduğum bir sorunun cevap kısmına bilmiyorum diye yazmış. Ceylin de Ahmet bilmiyorsa ben nereden bilebilirim diye yazmış.
Ha? Hocam, bizim Gülsüm nasıl?
Kızınız çok yalan söylüyor.
Ama benim kızım yalan söylemez.
Bakın hanımefendi, geçen gün bana bir telefon geldi. Telefondaki ses, hocam Gülsüm çok hasta, yarın okula gelemeyecek diyordu. Ben de peki gelmesin ama siz kimsiniz diye sorunca telefondaki ses ne dese beğenirsiniz? Ben annem öğretmenim dedi.
Hocam çocuklara çok ödev veriyorsunuz.
Bunu da nereden çıkarttınız?
Nerede olacak? Ödev yapmak için onca yemek ve temizlikten sonra bir de sayfalarca ödev yapıyorum.
Hocam biz Emine'nin anne ve babasıyız. Oo maşallah, Emine çok zeki bir öğrenci.
Öyle mi böyle, görüyor musun kızımın zekasını benden?
Ondan hiç şüphem yok çünkü benim zekam yerinde duruyor. Hocam Kemal nasıl?
Oğlunuz ödevlerini sürekli yanlış yapıyor. Bütün ödevleri yanlış.
Ah hocam, o kadar da söylüyorum babasına. Bırak da çocuk ödevlerini kendisi yapsın diye ama dinlemiyor ki.
Buyurun.
Merhaba hocam, ben Emrah'ın velisiyim de Emrah'ın durumu nasıl?
Emrah kim? Öyle birisi yok ki sınıfımızda.
Nasıl ya? Burası birinci sınıfların toplantısı değil mi?
Of, lütfen dışarı çıkar mısınız? Daha çocuğunuzun kaçıncı sınıfta olduğunu bile bilmiyorsunuz.
Benim çocuğum da bana çekmiş.
Siz kimsiniz tanıyamadım. Sabahtan beri oturmuş çay içiyorsunuz orada.
Ha ben mi? Ben arkadaşlar çağırmıştı da kahveye gidecektim. Orada çaya para vereceğine burada bedavadan içersin dediler. Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bizim kız sizin çok tutarsız bir öğretmen olduğunuzu söylüyor.
Ne demek bu?
Bir dediğiniz bir dediğinizi Sormuş. Bir gün 5 ile 5'i toplarsak o eder. Diğer gün 6 ile 4'ü toplarsak o eder diyormuşsunuz. Dün de 7 ile 3'ü toplarsak o eder demişsiniz. Çocuk bunun hangisine inanacak Allah aşkına?
Hocam ben Sinem'in annesiyim. Sinem'in durumu nasıl?
Çok kötü. Siz bunu okutmayın boş yere.
Niye hocam?
Niye olacak? Geçen gün Türkiye'nin başkenti neresi diye sordum. Türkiye'nin başkenti Yozgat'tır dedi.
Vay köfter vay. Vallahi hocam inanın o kadar anlattım Türkiye'nin başkenti Sarıkaya'dır diye.
Son kısmı söyleyebilirsin. Son kısmı unutma.
Veli toplantımız burada sona ermiştir. Katıldığınız için çok teşekkürler. Her toplantının sonunda şunu tekrar anlıyorum. Armut dibine düşer.